Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Aklife Gayrimenkul'den Yusuf Dursun. Kartal bölgesinde gayrimenkul danışmanlığı hizmeti veriyorum. Bugün Kordonboyu Mahallesi'nde elimize yeni gelen projede dairemizin tanıtımını yapacağım size. Bu dairemiz üç artı bir. Full manzaralı bir dairemiz. üç cephe bir daire. Şu an salonumuzdayız. Salonumuzu güzel bir açıdan göstermeye çalışayım size. Gördüğünüz gibi oturma takımımız, yemek masamız vesaire zaten hepsi sığmış durumda. Geniş bir salonumuz var. yirmi beş metrekareye denk gelebilir bu. L E D aydınlatmalar var. Açmayı unuttuk. Hemen manzarasını göstermeye çalışayım. Ceyran yapmasın diye. Evet, dairemizin balkonu. Mutfağımız. Şöyle bir manzaramız var. Panoramik full manzaralı dairemiz. Gördüğünüz gibi peyzaj alanı. Çocuğu olan ailelere tamı tamına çok çekilmiş. Dairemiz sahile hemen bir sokak. Güney cephe, güneşi tam alıyor. Isı sorununda hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Yerden ısıtma projelerde kullanılır. Burası bir odamız. Lamarin projesi, projemizin adı. üç artı bir, yüz yirmi metrekare, net olarak yüz beş yüz civarına denk gelen bir net metrekaremiz var. Çok şık şekilde ve kaliteli şekilde yapılmış. Projenin konumu çok efsane bir yerde. Marmaray hemen arkanızda, sahil hemen önümüzde. Burası banyomuz. Geniş bir banyomuz var. Öyle küçük bir banyomuz yok. Zaten üç artı birde olması gereken bir konu. Bir diğer odamız.
Yeni bir proje burası. Bu dairemize ait bir dükkan hissemiz var. Projede dükkanlar var. Yeni yeni gelişen bir proje olduğu için hisseli olan yerinize bir dükkan geldiğinde dairenize gelir sağlayacak. Burası yatak odamız. Yatak odamız da geniş fakat hani kullanım dizaynı güzel kullanılmamış. Emekli bir ailemiz oturuyor burada. Ebeveyn banyolu. Geniş bir ebeveyn banyosu, küçük değil. Gördüğünüz gibi alan aslında gerçekten çok geniş fakat kullanım olarak kendinize göre dizayn etmeniz lazım güzel bir şekilde. Portmantomuz. Evin içinde klima altyapıları var ve klima olarak da klimamız da hazır. Fakat motorunu kendiniz yerleştirmeniz lazım. Giriş holümüz. Çamaşır makinesi yerimiz. Çok güzel şekilde alan kullanılmış. Ufak tefek detaylarıyla da çok lüks şekilde görünüyor dairemiz. Dairemizin özelliklerine gelecek olursak tekrar dairemiz üç artı bir, yüz yirmi metrekare brüt, yüz beş yüz onda net alana sahip. Dairemizin fiyatı bir milyon iki yüz seksen binden başlangıç fiyatıdır. Cepheleri de göstereyim. Bu dairemiz burası tren yoluna bakıyor. Salonumuzun bir yeri. Bu da içe bakan cephesi. Proje olarak güvenlikli sosyal tesisleri vesaire tam tamına tam kapsamlı bir proje burası. Kaliteli bir proje. İnternetten de Lamarin diye kendiniz de araştırabilirsiniz proje detaylarını. Hoşunuza gidecek özellikler gayet var. Full manzaralı bahsettiğimiz gibi.
Şimdi mutfağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, burası da mutfağımız. Mutfağımız güzel şekilde bir alana sahip. Sadece yemek masası sığmayabilir. Onu da açılır kapanır ya da duvara monte açılır kapanır bir şekilde kendiniz halledebilirsiniz. Dizayn olarak çok güzel bir şekilde dizayn edilmişti. Tekrar bahsedeyim. Buradan gördüğünüz gibi balkonumuza açılan kapımız var. Fakat burada yani mutfağımızdan geniş çaplı penceremizi de eksik etmemişler. Malzeme kalitesi müthiş bir malzeme kalitemiz var bahsettiğim gibi. Burada özel olarak hemen göstereyim bir dakika. Dolaplar var. Gizli dolaplar kapının arkasında kalıyor bunlar. Gömme olarak güzel bir şekilde yerleşim yapılmış. Gördüğünüz gibi. Yani alanı tamı tamına çok güzel şekilde kullanılmış. Güzel bir şekilde dizayn edilmiş dairemizin. Sadece burada eşyalarınızı güzel şekilde dizayn ederek kendinize göre bir yerleşim alanı kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, eğer siz de bu daireye sahip olmak istiyorsanız aşağıdaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Siz kanalımıza abone olup videolarımızı beğendikçe biz yeni yeni videolar atmaya devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.